Yazılıda çıkabilecek beş tane açısal momentum sorusu. Hazırsan başlıyorum. İlk sorumuz arkadaşlar şu. üç M kütleli K cismi R yarıçaplı yörüngede iki V büyüklüğündeki hızla dönerken açısal momentumunun büyüklüğü L kadar olmaktadır. iki M kütleli noktasal M cismi üç R yarıçaplı yörüngede kaç V büyüklüğündeki hızla dönmelidir ki açısal momentumu iki L olsun? Öncelikle noktasal dönen bir cismin açısal momentumu arkadaşlar nasıl bulunacak ona bakalım. M kütleli bir cisim V hızıyla R yarıçaplı yörüngede dönüyorken bunun açısal momentumu arkadaşlar M çarpı V çarpı R ile hesaplanabilir. Yani genel formülümüz bu. Bu arkadaşlar aynı zamanda şöyle de bulunuyordu. M çarpı R kare çarpı omega. Bu da açısal momentumdur. Aynı zamanda arkadaşlar I çarpı omega. Bu da açısal momentumdur. Bakın açısal momentumun bir sürü arkadaşlar formülü var. İşte biz bunlardan hangisi uygunsa bize onu kullanacağız. Burada çizgisel hızlar verilmiş. Yarıçaplar, kütleler söylenmiş. O zaman şu birinci formülü kullanarak hesaplayabiliriz. K cismi için arkadaşlar açısal momentumun L olduğunu söylemiş. O zaman bunu yazıyoruz. L eşittir. K'nin kütlesi üç M olarak verilmiş. üç M çarpı iki V büyüklüğündeki hızla döndüğü söylenmiş. iki V ve R yarıçaplı yörüngede döndüğü söylenmiş. O zaman bizim bu L dediğimiz ifade altı M V R'ymiş. Peki diğerine bakalım arkadaşlar. Diğeri iki M kütleli cisim olacak ve bunun açısal momentumunun iki L olmasını isteyeceğiz. iki L eşittir kütlesi iki M çarpı hızı ne kadar olmalıdır diye soruyor arkadaşlar. Buna V L dedim. Biz bu V L hızını bulmaya çalışıyoruz. Ve üç R yarıçaplı yörüngede döndürüyoruz bu arada. Burası da üç R'ye kadar. Böylece arkadaşlar iki L eşittir. Şurayı çarptığınız zaman altı M R V L yaptı. Buradan arkadaşlar şurayı sadeleştirdiğimiz zaman L eşittir üç M R V L'dir. E bizim L dediğimiz ifade aynı zamanda altı M V R'ye eşit arkadaşlar. Hemen eşitliyoruz bakın şu ikisini. İkisi de L sonuçta. altı M V R eşittir üç M R V L. Bu V L bulmak istediğimiz hız. M'ler R'ler buradan sadeleşirse V L eşittir altı V bölü üçten iki V olarak çıkacaktır. Yani doğru cevabımız ikidir. Kütlesi iki kilogram, uzunluğu dört metre olan homojen düzgün türdeş çubuk kütle merkezi etrafında üç radyan bölü saniye açısal hızla şekildeki gibi döndürülmüş. Çubuğun sahip olduğu açısal momentum büyüklüğünün ne kadar olduğu soruluyor arkadaşlar. Biraz önceki soruda da yapmıştık. L'nin arkadaşlar türlü çeşit formülü vardı. Bunlar işte M V R idi ya da M R kare omega idi ya da L eşittir I çarpı omega şeklinde de yazılırdı. Bakın bu arkadaşlar orta noktası etrafında döndürülen bir çubuk. Bunun için I değeri verilmiş. O nedenle açısal momentum bulurken şu formülü kullanacağız. I çarpı omega. Buradaki L eşittir I'nın yerine arkadaşlar bir bölü iki M L kare yazıyorum. Omega da arkadaşlar zaten burada bize verilmiş. üç olarak verilmiş. Yani burada teker teker yerine yazacağım şimdi.
bir bölü iki çarpı cismin kütlesi yani çubuğun kütlesi iki kilogram çarpı uzunluğu dört metreymiş arkadaşlar. dördün karesi. Buradaki L dediğim şey arkadaşlar çubuğun tüm uzunluğu. Unutmayın bunu. Çarpı omega dediğimizde açısal hız. Açısal hız da arkadaşlar üç olarak verilmiş. Bakın bu formül sorusu arkadaşlar. Formül bildiğiniz takdirde rahatça yapabiliyorsunuz. Buradan on altı çarpı üçten kırk sekiz kilogram metrekare bölü saniyedir. Bu aynı zamanda arkadaşlar joule çarpı saniye de eşittir. Yani burayı kırk sekiz joule çarpı saniye olarak da yazabilir. Açısal momentum birimlerinden bir tanesi de arkadaşlar joule çarpı saniyedir. Aklınızda bulunsun. Diğer sorum da şu arkadaşlar. Uzunluğu dört metre olan ağırlıksız çubuğun uçlarına üç ve dört kilogram kütle cisimler tutturulmuştur. Cisimler O noktası etrafında iki radyan açısal hızla döndürüldüğünde açısal momentumun büyüklüğü ne kadar olur diye soruyor arkadaşlar. Yine açısal momentum hesaplayacağız. M R kare omega'yı kullanacağım burada da. Diğer iki soruda da vermiştim arkadaşlar hatırlarsanız. Burada aynı açısal hızla döndürüldüğü için bu formülü tercih ediyorum. M'ler cisim kütleleri, R dönme merkezine olan uzaklıkları, her şey verilmiş artık bize. Buradan rahatça hesaplayabiliriz. Sonuçta buradaki sistemin açısal momentumunu sorduğu için arkadaşlar her bir cismin açısal momentumu aynı yöndedir. Mesela bu diyelim ki şu şekilde döndüğünde, bu tarafa doğru döndüğünde şöyle bu baş parmağınız arkadaşlar açısal momentumun yönü gösteriyor. Açısal momentumun yönü sağ el kuralına göre bulunuyordu. Dört parmak dönme yönünü gösterecek şekilde sağ elinizle tuttuğunuzda baş parmak arkadaşlar hem açısal hızın yönünü hem de açısal momentumun yönünü gösteriyor. Bu durumda her ikisi de aynı yönde döndüğü için arkadaşlar aynı yönde açısal momentum elde edeceğiz. O nedenle de toplam açısal momentum bu ikisinin direkt olarak toplamı olacaktır. Peki o halde arkadaşlar burada açısal momentum hesaplanırken teker teker bunları toplayalım. M R kare omega birinci cisim için başlıyoruz arkadaşlar. dört çarpı bunun R'si iki metre, ikinin karesi çarpı omega da arkadaşlar iki olarak verilmiş zaten. Artı diğer cisim için bakıyoruz. Bunun M arkadaşlar üç kilogram çarpı yarıçap yine iki metre olduğu için ikinin karesi çarpı burada omega arkadaşlar yine ikidir. Burayı çarptığımız zaman ne çıkacak burası? sekiz, dört, otuz iki burası artı sekiz, üç, yirmi dört de burası. L'yi topladığımız zaman da arkadaşlar buradan elli altı kilogram metrekare bölü saniye olarak buluruz. Evet, diğer sorumuz da şu gençler. O noktasından sabitlenmiş kütlesi iki kilogram yarıçapı bir metre olan homojen bir çembere sarılmış olan ip T kuvveti ile yukarıya doğru çekiliyor. Çemberin açısal ivmesi on radyan bölü saniye kare ise T gerilme kuvvetinin ne kadar olduğu soruluyor. Öncelikle arkadaşlar burada açısal ivme işin içine girdiğinde yapmanız gereken şey tork ifadesidir. Tork çünkü bir sisteme döndürücü etki sağlar. Döndürücü etki sağlanması demek de arkadaşlar sistemin dönme hızının değişmesi demektir. Yani açısal hızın değişmesi demektir. Peki buradan torktan nasıl gideceğiz? Öncelikle arkadaşlar normalde ben bir formül çıkartayım size. Tork dediğimiz ifade kuvvetle dönme noktasına dik uzaklığın çarpımına eşittir. Normal bildiğimiz tork kuvvet çarpı dik uzaklık.
Kuvvet arkadaşlar burada M çarpı A'dır dinamik temel yasasına göre. M çarpı A çarpı buradaki D dediğimiz uzaklık da zaten R kadar. Bakın buraya olan uzaklığı R kadar. Peki A dediğimiz şey neydi? Hız değişimi bölü zaman. Delta V bölü delta T çarpı R. Bakın devam ediyorum hala. Çizgisel hız çembersel harekette açısal hızla yarıçapın çarpımına eşit olduğu için M çarpı delta V yerine arkadaşlar delta açısal hız çarpı yarıçap bölü delta T yazabiliyoruz. Bakın şuradaki arkadaşlar dikkat edin. Delta omega çarpı R delta V'ye eşittir. Yarıçap sabit olacağı için çizgisel hızın değişmesi demek açısal hızın değişmesi demektir. Tabi burada tork varsa arkadaşlar böyle gerçekleşiyor. Çarpı bir de burada R'miz var. Buradaki arkadaşlar R ile R'nin çarpımı R kare. M de burada var. M R kare çarpı delta omega bölü delta T. Şuradaki M R kare arkadaşlar neydi? Eylemsizlik torkuydu hatırlıyorsanız. I. Delta omega bölü delta T'de açısal hızda meydana gelen değişim. İşte buna da arkadaşlar açısal ivme diyoruz. Yani buradaki tork arkadaşlar eylemsizlik momentiyle açısal ivmenin çarpımına eşit olacaktır. Formülümüz buradan geliyor. Şimdi gelelim buraya. Buradaki arkadaşlar bize ipteki gerilme kuvvetinin ne olduğunu soruyor. Buradaki ipteki gerilme kuvvetiyle şuradaki R'nin çarpımı direkt olarak neyi gösterecek? Torku verecek bize. Yani burası arkadaşlar T çarpı R diye yazıldı. Peki I neye eşit? I burada verilmiş olması lazım. Bakın M R kare çarpı açısal ivmesi, açısal ivmesinin arkadaşlar direkt değerini on olarak bize vermiş. Alfayı direkt olarak söylemiş. İşte burada arkadaşlar şu R'lerin birer tane sadeleşir. M'i biliyorsunuz zaten siz ne olduğunu. R de bize söylenmiş. Bilinmeyen tek şey buradaki T gerilme kuvveti. T eşittir. Cismin kütlesi burada iki kilogram çarpı yarıçapı bir metre çarpı açısal ivmemiz de on. Buradan arkadaşlar çarptığınız zaman yirmi Newton'luk bir kuvvet çıkacaktır. Buradaki son sorumuz da şu gençler. Bir boru içerisinden geçirilmiş ipin ucuna bağlı M kütleli cisim şekildeki gibi döndürülüyor. Cisim döndürülürken borunun alt kısmından ip çekildiğinde M kütleli cismin niceliklerinden hangileri artar? Bakın şimdi ne oluyor? Buradan biz buradan aşağıya doğru çektiğimizde şu ipi merkeze doğru çekmiş oluyoruz. Merkeze doğru çektiğimizde bunu arkadaşlar cismi, bu kuvvetimiz herhangi bir tork oluşturmadığı için tork eşittir sıfır olduğundan dolayı açısal momentum değişimi sıfır olacaktır. Peki bu nereden geliyor? Bu arkadaşlar şuradan geliyor. Tork dediğimiz şey neydi? Biraz önceki soruda da yapmıştık arkadaşlar. Kuvvet çarpı dönme noktasına dik uzaklık. Kuvvet neye eşit? M çarpı A'ya eşit. Buradaki A neye eşit? Delta V bölü delta T'ye eşit çarpı D. Bakın buradaki M delta V D. Buradaki arkadaşlar kütle, hız ve uzunluk M, V, R hatırlarsanız, yani bu direkt olarak bir çizgisel momentum ifadesidir. Delta V olduğu için çizgisel momentumdaki değişim demektir bu. Çizgisel momentumdaki değişimi zamana böldüğünüzde Torku buluyorsunuz. Bakın bu oldukça önemli bir ifade. O nedenle eğer bir sistemde tork sıfırsa, yani şuranın sıfır olması durumunda açısal momentum sıfırda olmuyor arkadaşlar. Açısal momentum değişimi sıfır oluyor. Yani buranın açısal momentumu değişmeyecektir. O halde bir kere açısal momentumu sabit kalacak. Peki açısal momentum neye eşit? M çarpı V çarpı R'ye eşit. Ben burada bunu sabit bırakabilmek için R'yi azalttığımdan dolayı çizgisel hızı mecburen artırmak zorundayım. M kütle sabit zaten. Açısal momentumun da değişmeyeceğini söylemiştik. O halde biz burada ipi çekerek R'yi azalttığımız için çizgisel hız burada artmış olacak. Peki açısal hız ne olacak? L eşittir M çarpı R kare çarpı omega. Burada da aynı şekilde L sabit. M zaten değişmeyecek. Burada R'yi azalttığımız için açısal hız buradan artmış olacak. Açısal hızın artması demek iki pi bölü T'den dolayı arkadaşlar açısal hızın büyümesi için periyodun azalması gerekiyor. O zaman buradaki periyot azalacak. Hangisi artar diye sorduğu için bunu almıyorum. Çizgisel momentum M çarpı V'dir. Buradaki arkadaşlar çizgisel hızın artacağını söylemiştik. M zaten kütle sabit değişmiyor. O nedenle V arttığı için çizgisel momentum da artmış olacaktır. Eylemsizlik momenti I eşittir M R karedir. Buradaki M kütle R de yarıçap. Biz bunu içeriye doğru çektiğimizde arkadaşlar buradaki yarıçap giderek azaldığından dolayı eylemsizlik momenti de giderek azalmış olacaktır. Artar dediği için bunu almıyoruz arkadaşlar. Doğru cevabımız burada bir ve üç olacaktır.